Zaza Bey merhaba. Bugün sizinle psikoterapi hakkında konuşalım istiyorum.
Evet.
Ee, en temel soruyla başlayalım. Psikoterapi nedir?
Psikoterapi ruhsal sorunların tedavisi için kullanılan ama bilimsel yöntemlere dayanan bir metottur. Terim e, eski Yunanca'dan gelmektedir. Psike ruh anlamına geliyor. Terapeia ise tedavi anlamına geliyor. Dolayısıyla psikoterapi ruhsal sorunların tedavisi anlamına gelmektedir. Genelde de psikoterapi kapsamına giren rahatsızlıklar depresyon, yeme bozuklukları, korku bozuklukları, takıntılar gibi rahatsızlıklardır.
Peki psikoterapist olmanın ön koşulları nelerdir?
Şimdi ben size biraz Almanya'daki durumu anlatmak zorundayım. Çünkü ben ilkokuldan sonra bütün eğitimimi Almanya'da aldım. Almanya'da psikoterapist olmak için ya psikolog olmanız gerekiyor, yani psikoloji bölümünde yüksek lisans yapmış olmanız gerekiyor, ya da tıp fakültesini bitirmiş olmanız, psikiyatri uzmanlığını almış olmanız gerekiyor. E, diyelim ki psikoloji bölümünde yüksek lisansınızı bitirdiniz ya da tıp okuduysanız psikiyatri alanında uzmanlığınızı yaptınız. Ondan sonra psikoterapist olmak istiyorsanız eğer tekrar bir öğrenim sürecine girmeniz gerekiyor. Bu psikiyatristlerde üç yıl, psikoterapistlerde ise beş yıl süren, bir, psikologlarda ise beş yıl süren bir e, süreç. Bu beş yıl e, süren e, süreç içerisinde e, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış bir enstitüde seçtiğiniz e, psikoterapi ekolüne e, uygun olarak eğitim alıyorsunuz. Çok kapsamlı bir eğitim. Yani bir psikoloğun Almanya'da psikoterapist unvanını kazanabilmesi için toplamda on yıllık bir eğitim alması gerekiyor. Türkiye'de tam olarak bilmiyorum nasıl işlediğini. Çünkü Almanya'da bir psikoterapistler yasası var ama Türkiye'de henüz yok. Dolayısıyla nasıl ayarlanıyor onu bilmiyorum. Ancak Almanya için konuşabilirim.
Yüksek lisans yaptıktan sonra eğitim alacağınız psikoterapi ekolünü nasıl seçiyorsunuz?
Şimdi orada e, şuna karar vermeniz gerekiyor. Eğer e, psikoterapi eğitimi aldıktan sonra sağlık sigortalarıyla çalışmak istiyorsanız eğer, yani verdiğiniz hizmetin gelen danışanlardan değil de sağlık sigortaları tarafından, özel ve kamu sağlık sigortaları tarafından karşılanmasını istiyorsanız o zaman Sağlık Bakanlığı'nın kabul ettiği bir terapi yönteminde eğitim almanız gerekiyor. Yani etkisi bilimsel olarak kanıtlanmış bir ekolü seçmeniz gerekiyor. Burada da zaten dört tane ekol var. Analitik psikoterapi, sistemik terapi, e, davranış terapisi ve analitik terapiye dayalı psikoterapi diye dört tane ya da derin psikolojiye dayalı psikoterapi diye dört tane e, ekol var. Bunlardan birini seçerseniz ancak bitirdiğinizde sağlık sigortalarıyla, tüm Avrupa'daki sağlık sigortalarıyla çalışabiliyorsunuz. Ben kendi dünya görüşüm gereği, demiştim daha önceden, Marksist bir aileden geliyorum. E, tercihimi davranış terapisinden yana yaptım. Kognitif, bilişsel davranış terapisinden yana yaptım. Çok da efektif olduğuna inandığım için de tabii ki bu tercihi yaptım. beş yıllık süren bir eğitim bu. E, mesleğinizin yanı sıra yaptığınız, tüm gün yaptığınız bir eğitim değil tabii. Çünkü bu eğitimi aynı zamanda da ödemek zorundasınız. Dolayısıyla yanı sıra çalışmak zorundasınız. E, bu eğitim kapsamında altı yüz saatlik bir teorik e, eğitim alıyorsunuz. bin sekiz yüz saat ise terapi yapmanız gerekiyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yirmi tane e, danışana yirmi beşer saatlik, yirmi tane danışana da altmış beşer saatlik terapiler yapmak zorundasınız. Bu bin sekiz yüz e, terapi seansının dörtte birini de videoya çekmek zorundasınız ve bu dörtte birini de bu çektiğiniz video e, kasetlerini, o zaman kasette bir süpervizörle tartışmak zorundasınız. Ve videoları öyle çekmek zorundasınız ki süpervizör sizi de görsün. Yani kamerayı sadece danışana yöneltirseniz o zaman bu kabul görmüyor. Açıyı öyle bir seçeceksiniz ki süpervizör sizi de görsün. Bir terapist olarak beden dilinizi okusun, nasıl davrandığınızı görsün. Dolayısıyla e, oldukça kapsamlı bir süreç ve bitirdikten sonra da henüz e, bitirmiş sayılmıyorsunuz. Bir yılda bir psikiyatri hastanesinde zorunlu hizmet yapmanız gerekiyor. Bunu da bitirdikten sonra ancak Sağlık Bakanlığı tarafından onay almış oluyorsunuz.
Oldukça kapsamlı bir eğitimmiş gerçekten.
Evet.
E, bu eğitimin kişiye maliyeti var mı yoksa devlet tarafından mı karşılanıyor?
Yok, bu eğitim devlet tarafından karşılanmıyor ama siz zaten yüksek lisans yaptıktan sonra psikolog olarak tabii ki e, çalışmaya başlıyorsunuz ama psikoterapistlik yapamazsınız. E, işte ona benzer kurumlarda, ben mesela uzun yıllar e, bilirkişi olarak çalışmıştım aile mahkemelerinde. E, bir taraftan uzman psikolog olarak çalışırken diğer taraftan da aldığınız eğitimi tabii ki kendiniz finanse etmeniz gerekiyor. Oldukça masraflı bir eğitim. Almanya'da öyle. Yani bu beş yıllık eğitimin size maliyeti aşağı yukarı altmış bin euro. Hmm, kulağa biraz yüksek geliyor ama sonradan sağlık sigortalarıyla çalışma hakkını elde ettiğiniz için aslında kendinize yaptığınız güzel ve anlamlı bir yatırım oluyor. Hem kendinize hem de insanlara yönelik yaptığınız ciddi bir e, güzel bir yatırım oluyor. Dolayısıyla karşılığını alıyorsunuz. Yani kulağa yüksek görünse de En azından Almanya şartlarında o kadar yüksek bir rakam değil.
Günümüzde çok popüler olan E M D R ya da hipnoz gibi terapi yöntemleri de var.
Evet.
Ee, sağlık sigortaları bunları kabul etmiyorlar mı ya da, e, bunları bilimsel birer metot olarak kabul etmiyorlar mı?
Ee, sağlık sigortaları hem hipnozu hem de E M D R'ı bilimsel olarak kanıtlanmış birer terapi metodu olarak tabii ki kabul ediyor. Ama bunları bir terapi ekolü olarak kabul etmiyor. Yani siz mesela diyelim ki yüksek lisansınızı yaptınız, beş yıl okudunuz. Ondan sonra dediniz ki ben hipnoterapi eğitimi alacağım ve hipnoterapiyle hayatıma devam edeceğim. Ya da E M D R eğitimi alıp ondan sonra E M D R terapisti olarak devam edeceğim diyebilirsiniz. Ama yaptığınız terapileri sağlık sigortası karşılamaz. Çünkü bunlar birer ekol değil. Ama siz biraz önce bahsini ettiğim ekollerden birinde beş yıllık bir eğitim alırsanız, onun üzerine E M D R ya da hipnoz eğitimlerini alırsanız o zaman sizinkini öderler. Ama bu, e, ekollerden birini tercih etmediyseniz ödemezler. Yani ben davranış terapisi eğitimi aldım Almanya'da. E, sonrasında hipnoz eğitimi ve E M D R eğitimi de aldım. Dolayısıyla siz bana terapiye geldiğinizde ben eğer size E M D R ya da hipnoz yaparsam bunu ekstradan ödüyorlar.
E, siz uzun yıllar İstanbul'da kendi ofisinizde psikoterapist olarak çalıştıktan sonra tekrar Almanya'ya geri döndünüz.
Evet.
E, burada çalışmak ile orada çalışmak arasında ne tür farklar var?
Şimdi ben e, yüksek lisansımı Marburg Üniversitesi'nde yaptım. <clears throat> Sonra Berlin'e taşındım. Berlin'de bir taraftan çalışırken aile mahkemelerinde, bir taraftan da terapistlik eğitimimi aldım ve sonradan da psikoterapist olarak çalışmaya başladım. Genelde bana gelen insanların yüzde ellisi Alman, yüzde ellisi de orada yaşayan Türklerdi. Şimdi orada yaşayan Türklerde üç tane jenerasyon, hatta dördüncü jenerasyon da artık gel-, geldi hatta. Birinci jenerasyon bizim annemiz babamız. İşte e, altmışlı yetmişli yıllarda oraya giden ve ağırlıklı olarak Türkçe konuşan bir jenerasyon. İkinci jenerasyon biziz, onların çocukları. Üçüncü jenerasyon bizim çocuklarımız. E şimdi üçüncü jenerasyonda çocuklar var. Dördüncü jenerasyon e, işte yeni yeni oluşmuş durumda. Birinci jenerasyon neredeyse hiç Almanca konuşmuyor. İkinci jenerasyon, benim jenerasyonum, evet Almanca konuşuyor ama bizim kendi aramızda oluşturduğumuz bir de böyle yarı Almanca yarı Türkçe bir Almancı dilimiz de var. Onu bir tek biz anlıyoruz. Başka kimse anlamıyor. Yani bir cümle içerisinde iki tane Türkçe, beş tane Almanca, sonra tekrar iki tane e, Türkçe cüm-, e, kelimeyle devam edebiliyoruz. Üçüncü jenerasyon bize göre biraz daha şanslı. Böyle, böyle karışık bir dili yok onun. Genelde çok o kadar iyi Türkçe konuşamıyorlar. Genelde sadece Almanca konuşuyorlar. Dolayısıyla ben Berlin'de çalıştığım dönemlerde ağırlıklı olarak ikinci ve üçüncü jenerasyonla çalıştığım için çok fazla Türkçe terapi yapma deneyimim aslında yoktu.
Biraz bu Türkiye'ye gelme isteği, isteğimde bir rol oynadı. Hem e, uzun yıllardır Almanya'da yaşadığım için evet Türkçe konuşuyordum ama kültürü çok iyi bilmiyordum. Hem daha yakından tanımak hem de sadece Türkçe terapiler yapmak amacıyla biraz geldim. Ee, geldiğimde birkaç yıl kalıp dönerim diye düşünmüştüm ama hayat işte her şeyi kontrol edemiyorsunuz. Sonra Türkiye'de kitaplar yazdım falan. Bir, her kitapla bir iki yıl kalınca böylelikle on iki yıl tamamlanmış oldu. Sonra ama tekrar geri döndüm. Ee, birçok sebepten dolayı ama sebeplerden bir tanesi de Türkiye'deki psikoterapinin yeriydi. Onu söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de bir psikoterapistler yasası yok. Ee, dolayısıyla da psikoterapi sağlık sigortaları kapsamında değil. Ee, bu da çok acayip bir duruma yol açıyor. Çünkü gelen insan e, sizinle güven ilişkisine çok çabuk giremiyor. Ee, mesela diyelim ki bir panik atası, panik atak hastası geldiğinde siz ona terapinin yirmi beş ile kırk beş seans arası süreceğini söylediğinizde size inanmayabiliyor. Acaba yani gerçekten terapi bu kadar mı sürüyor? Yoksa bu terapist hani daha fazla para kazanmak için mi terapiyi uzatıyor? Dolayısıyla bunun yarattığı çok ciddi rahatsızlıklar oluyor terapilerde. Yani insanlar ya bunu daha az çözmek mümkün mü, daha az seansta çözmek mümkün mü diye sorular soruyorlar. Haklı olarak, çünkü ceplerinden ödüyorlar. Ve terapi seans ücretleri de düşük değil, oldukça yüksek Türkiye şartlarında. Yani sizin daha fazla para kazanmak için mi yirmi beş ile kırk beş seans arasında bir öneride bulunduğunuzu ya da gerçekten böyle olduğu için mi bunu yaptığınızı bilemiyor kişi doğal olarak. Dolayısıyla siz o kişiyi ikna etmek zorundasınız bunun zorunlu olduğu noktasında. Yani güven ilişkisi kurmak için bayağı uğraşmak zorundasınız. Şimdi Almanya'da çalıştığınızda bu otomatikman ortadan kalkıyor. Çünkü ödemeyi sağlık sigortası yapıyor ve sağlık sigortası zaten biliyor panik atak terapisinin yirmi beş ile kırk beş seans arasında yani ne kadar kronikleştiğine bağlı olarak sürdüğünü zaten sağlık sigortası biliyor ve siz raporu zaten sağlık sigortasına yazıyorsunuz ve onlar da genelde kabul ediyorlar. Yani insanlar e, Türkiye'de cüzdanlarıyla terapiye geliyorlar ama Almanya'da sağlık sigortası kartıyla geliyorlar ve bu da bir terapist-client ilişkisi anlamında, terapist-danışan ilişkisi anlamında bence çok önemli bir ayrıntı. Ve benim gerçekten de Almanya'ya tekrar geri dönüşümde en büyük rolü bu oynadı diyebilirim. İkinci bir neden ise son işte on on beş yıldır bütün dünyada ve Türkiye'de yaşanan terapist enflasyonu. Yani şimdi ne bileyim biraz önce konuştuk hipnoz ya da E M D R, E M D R terapisi gibi. Bu tür terapiler ekol değil, bunlar yöntem. Bunları öğrenmek için Birkaç tane hafta sonu seminerine gitmeniz yeterli. Sizin altyapınız burada herhangi bir rol oynamıyor. Siz bir öğretmen olarak da E M D R eğitimi alabilirsiniz, hipnoz eğitimi alabilirsiniz. Ya da bir kuaför olarak da bunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki ben mesleğimi değiştirmek istiyorum. E nedir revaçta olan? Terapistlik şu aralar çok revaçta. Ben en iyisi, bir de E M D R bu aralar çok şey. Ben hemen gideyim birkaç hafta sonu bunu öğreneyim ve insanlara uygulayayım diyebilirsiniz. Yasal olarak böyle bir hakkınız var. Ee, bu Almanya'da da böyle. Fakat siz Almanya'da bir danışan olarak e, terapiye gitmek istediğinizde sistem sizi koruyor. Bana geldiğinizde hastalık, e, pardon, sağlık sigortası kartıyla geliyorsunuz yani. O zaman zaten biliyorsunuz bu kişi Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış. Ve aynı zamanda da şunu da biliyorsunuz. Bu kişinin on yıllık bir eğitimi var. Minimum. Fakat bir diğerine gittiğinizde bunu cepten ödeyeceğiniz için onun Sağlık Bakanlığı'ndan onaylanmadığını biliyorsunuz. Yani evet, terapist olma hakkınız var ama sistem danışanı koruyor. Ee, bu da benim Almanya'ya dönüşümde işin doğrusunu isterseniz ikinci nedenim oldu. Ve vallahi yani üzülerek söylüyorum, çok da iyi yapmışım dönmekle. Çünkü bence terapist danışan arasındaki güven ilişkisi bir terapinin en önemli faktörü ve onu zorla oluşturmak bence çok yorucu bir süreç. Şimdi e, böyle bir sorunun olmadığı bir ortamda çalışmanın avantajlarını yaşıyorum.
O zaman şimdi sadece Alman sağlık sigortaları kapsamında çalıştığınızı söyleyebiliriz sanırım.
E, şimdi e, sağlık sigortaları kapsamında çalışıyorum, evet. Kamu ve e, özel sağlık sigortaları kapsamında ama bütün Avrupa'da geçerli olduğu için bütün Avrupa ülkelerindeki danışanlarla böyle çalışabiliyorum. O niyetle de gitmiştim zaten. Fakat sonradan e, Adalet Bakanlığı'nın bir e, iş ilanını gördüm. Burada da hapishanede yaşayan e, tutuklulara yönelik e, psikoterapist arayışı vardı. Ben de o iş e, başvurusuna, e, e, o iş ilanına başvuru yaptım ve kabul ettiler. E, dolayısıyla şimdi e, haftada on saat sağlık sigortaları kapsamında normal sivil hayatta yaşayan insanlarla çalışıyorum. on saatte e, Adalet Bakanlığı kapsamında hapishanelerde tutuklu olan insanlarla psikoterapi yapıyorum.
Özellikle pandemiden sonra sizin de bildiğiniz gibi online terapiler, e, psikoterapistleri danışanlarla buluşturan online platformlar çok fazla arttı.
Evet.
E, bu durumda sizce online terapi ile yüz yüze terapi arasında e, bir fark yaratmış olabilir mi?
Şimdi ben iki bin on yedide Almanya'ya taşındım ve taşınır taşınmaz da online terapi yapmaya başladım. Çünkü Türkiye'deki danışanlarımdan başka türlü temasa geçme imkanım yoktu. O dönemde e, birkaç tane kitap okudum bu konuyla ilgili ve yapılan bütün bilimsel araştırmalar online terapi ile yüz yüze terapinin e, etkisinin aynı olduğunu gösteriyor. Arada herhangi bir fark yok. Dolayısıyla da siz bir terapiyi online'da yapabilirsiniz, yüz yüze de yapabilirsiniz. Benimki biraz karma. Hapishanede çalışanlardan doğal olarak online yapıyorum. Diğer e, danışanlarımla ise yüz yüze yapıyorum terapileri. Yani etki anlamında bir fark yok ama insani iletişim anlamında tabii ki yüz yüze terapinin e, bambaşka bir tadı var. Yani daha canlı, hani canlı kanlı derler ya öyle. Ben hani onu da tercih ediyorum. E, dolayısıyla böyle bir e, karma yapmakta fayda var. Yani kısmen online, kısmen yüz yüze en tercih ettiğim yöntem bu benim.
Peki Türkiye'den danışan alma yönünde bugün ya da geleceğe dair bir planınız var mı?
Şimdi e, biraz önce de söylediğim gibi ben e, Almanya'da e, sağlık sigortası kapsamında ve Adalet Bakanlığı ile çalışıyorum. Bu haftada yirmi saat yapıyor zaten. Ama bu Türkiye'den insanlarla çalışmadığım anlamına gelmiyor. Türkiye'de de çok uzun yıllar çalıştığım ve benimle bir güven ilişkisi içerisinde olan insanlar var. E, onlardan halihazırda zaten devam ediyorum. Çünkü çok önemli bir ilişki. İşte ben şimdi Almanya'da çalışıyorum, gidin kendinize başka bir terapist bulun diyemezsiniz insanlara. Dolayısıyla geçmişte bana terapiye gelmiş olan insanlar tekrar bana terapiye gelmek istediklerinde prensip olarak hayır demiyorum. Ee, sadece yeni insanlarla çalışamıyorum zamanım olmadığı için.
Terapistliğe yeni başlayanlara nasıl bir tavsiyede bulunmak istersiniz?
Şimdi psikoloji okuyan insanlar zaten ne yaptıklarını biliyorlar. Yoksa bu bölümü seçmezlerdi. Ondan sonra tabii ki bir psikoterapi ekolünde eğitim almak zorundalar. Orada biraz önce bahsettiğim bilimsel olarak etkisi kanıtlanmış bir ekolde gitmelerini tabii ki öneririm kendilerine. Ee, onun dışında ama terapistlik dersek iş başka bir şeye geliyor. Günümüzde dediğim gibi böyle bir e, terapist enflasyonu var. Onu da zaten engelleyemeyiz. Öyle bir gücümüz yok. Ama o yola girmek isteyenlere de şunu söyleyebilirim. Psikoterapi çok kapsamlı bir süreçtir. Birkaç tane teknikle siz insanların sorunlarını çözemezsiniz. Yani onun için ne yaptığınızı bilmeniz gerekir. Ve hatta bence boyunuzdan büyük işlere girmemeniz gerekir de diyebilirim. Biraz arrogant gelse de kulağa söyleyebilirim bunu.
Peki son olarak e, izleyicilere söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da dinlemek isteriz.
Evet, izleyicilere son olarak şunu söylemek isterim. Eğer herhangi bir psikolojik sorununuz varsa bu sorunu ciddiye alın ve bu e, sorunların çözümünde size yardımcı olacak uzman insanlara gidin, uzman psikologlara ve psikoterapistlere gidin. Sorunlarınızın çözümünde liyakate çok önem verin.